Merhaba, bugün e, Karaburun Boğa, Boyaba koyundayız. E, şurada beş on tane mağara var. E, orada ya yatıyorlar.
Konaklama.
Ondan sonra e, ne yapayım bilmiyorum.
Denize giriyorlar.
Şimdi oradan falan zıplıyorlar ya da şey yapıyorlar. Tekneleri falan yapıyorlar arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi sularda.
Arkadaşlar bir kez sektireceğim. Anne nasıl sektiriyoruz? Böyle mi böyle mi?
Ehe.
Ha böyle.
Çekemedim.
Tamam bitti. Girişi göster.
Ne?
Ormanlık girişini.
Ben çekeyim mi?
Devam edelim.
Arkadaşlar göstereyim şu ormanlık.
Anlat hadi bakalım gidelim.
Gel, gel, gel.
Haydi bakalım.
Gelin.
Gelin. Gelin şu sonuncusu olsun.
İlerle ilerle.
Arkadaşlar burası çok sessiz bir yer. Kafanızı dinleyin. Arkadaşlar bu arada şey şu e, şey taşlık alan sanıyorsunuz ya, ondan sonra bir ileri gittiğinde ilk önce benim burama falan geldi. Ondan sonra geldi şurama kadar.
Görüşürüz de.
Arkadaşlar gelin.
Ben takmadım.
Girişi göstereyim Hüseyin
Girişte videoyu kapatacağım.
Abi söyledim.
Görüşmek üzere. Hadi arkadaşlar gelin. Bak böyle. Bak arkadaşlar kelebek uçtu.
Arda burası çok otantik bir şey ya. Yeşilliklerin içinden giriyoruz değil mi?
Hı?
Koya.
Hı hı.
Benim çok hoşuma gitti burası.
Koyu ilk önce arabayla girmeyin. Viraj var. O, orayı da göstereyim. Arabanızın bizim arabayı araba olmaz arkadaşlar, jip olur. Ondan sonra büyük kasalar falan olur. Kasa derken şey e, ne, ne yapayım, araba kasası değil. Ford, Ford falan ya da tırla da gele, gelebilirsiniz.
Jeep tabii. Oha.
Ve otopark yeri var. <laughs> Jiple de gelin. En iyisi jip arkadaşlar. Gelin arkadaşlar.
Zipiniz varsa değilsiniz.
Hayır. Göstereyim. Göstereyim. Bu arabayla olmaz arkadaşlar.
Yavaş kız.
Şu, şu arabayla olmaz arkadaşlar. Göstereyim. Anne şuraları da göster. Burada e, bu üste çık çık çıkacağız. Sessiz.
Yukarıdan çek. Yukarıdan.
Arkadaşlar çok sessiz olan adamlar var.
Tamam gelin. Yukarıda daha yukarı yeni çıktık değil mi baba? Gel. Niye çıkıyor?